Değerli meslektaşlarım ve basınımızın güzide temsilcileri.
Motosikletli trafik polis timleri temel kullanıcı eğitimini başarıyla tamamlamışlardır. Söz konusu eğitim, trafik güvenliğinin arttırılması, olaylara hızlı ve etkili müdahale kapasitesinin geliştirilmesi, şehir içi denetimlerinin daha verimli yürütülmesi ve motosikletli trafik timlerinin etkinliğinin arttırılması amacıyla gerçekleştirilmiştir. Bu kapsamda müdürlüğümüz bünyesinde motosikletli polis timlerini önemli bir gelişme süreç arz etmektedir.
Trafik kanununda özellikle de cezaların artırılmasına yönelik trafik kurallarına uyulması noktasında yapılması gereken hususlarla ilgili bir kanunumuz var. O görüşülecek. Bugün de burada her geçen gün gerek ilimizde gerek ülkemizde motosiklet sayılarının arttığını da görüyoruz. Hem motosikletli polislerimizi daha fazla sayılarını artırarak onlara yeni yetenekler kazandırarak motosikletli polislerimize hem trafik güvenliğini daha çok sağlayacağız, hem daha seri hareket edeceğiz. Bu noktada vatandaşlarımızın da can ve mal güvenliğine daha fazla katkı sağlayacağız.
Buradayız.
Birden fazla makine olunca.
Müsaadenizle komutanım.
Polis memuru Mehmet Oba'da arz ederim.
Polis memuru Taha. Sayın komutanım, müsaadenizle.
Teşekkürler efendim.
Hayırlı olsun. Allah utandırmasın. Yaklaş abi. Eyvallah. Şimdi durabilecek.
Sayın Müdürüm, bu taraftayız.
Teşekkürler efendim.
Teşekkürler efendim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Polis memuru Beşiktaş. Arz ederim Sayın Müdürüm.
Hayırlı olsun.
Sağ ol. Polis memuru Gürkan Genç. Arz ederim Sayın Müdürüm.
Hayırlı olsun.
Sağ ol. Polis memuru Ezber Akgün. Arz ederim Sayın Müdürüm.
Hayırlı olsun.
Polis memuru Suat Soydaş. Arz ederim Sayın Müdürüm.
Bu kursu düzenledik. İnşallah kazası belası nicelerini en iyi şekilde görev yapmanızı temenni ediyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı uğurlu olsun tekrardan.
Teşekkür ederiz efendim.
Da çok teşekkür ederim. Sağ olsun. Kendisi devremdir. Bizi kırmadı. Bu
Efendim bu uygulama noktası incelendi efendim. Sakıncası yok. Şehir merkezine seyranda şu anda. Tamam.